Evet arkadaşlar, motorunuzda sinyal verdiğinizde benim gibi sinyali unutuyor musunuz? Artık unutmayacaksınız. Çünkü şöyle bir şey yaptım. altı liraya aldığım buzzer, bu bilgisayar anakartlarında bulunan buzzer, ama bu bip sesi veren buzzer. Sinyal verdiğinizde nerede? Ön tarafları söktüm. Bakayım. Bu buzzer'ı sinyal sensörüne monte ediyorsunuz arkadaşlar. Ee, gri ve siyah. Siyah artı bunda. Yeşile takmıyorsunuz. Buzzer'ın artısını, yani buzzer'daki kırmızı kabloyu siyaha, eksiği de griye takıyorsunuz arkadaşlar. Gri. Ve bu şekilde sinyal verdiğinizde az da olsa bu buzzer sesini duyacaksınız ve unutmayacaksınız. Teşekkürler. İyi seyirler.